Merhaba, yıllarca emek verdiğiniz o harika araştırmanızın yerel sınırları aşıp küresel bir etki yaratmasını hedefliyorsunuz, değil mi? Hadi gelin bu yolculukta sizin nelerin beklediğine ve en önemlisi başarıya nasıl ulaşacağınıza birlikte bir bakalım. Şimdi her araştırmacının aklındaki o en can alıcı soruyla başlayalım. Bu değerli çalışmayı bütün dünyaya nasıl duyurabilirim? Ve biliyor musunuz, bu sorunun cevabı öyle basit bir çeviriden çok ama çok daha fazlasını gerektiriyor. Evet, işte bu küresel yolculuğun hedefi aslında çok net. O titizlikle hazırladığınız makaleyi alıp alanınızdaki en prestijli uluslararası dergilerden birinde yayınlanan, herkesin konuştuğu bir esere dönüştürmek. Şunu çok iyi biliyoruz ki her bir makalenin arkasında ne kadar büyük bir emek var. Uykusuz geceler, sayısız deney ve o inanılmaz adanmışlık. İşte bu emeğin karşılığını almanın, bilime o gerçek katkıyı sunmanın yolu da yüksek etkili uluslararası dergilerde yayın yapmaktan geçiyor. Ama işte asıl macera da tam olarak burada başlıyor. Çünkü bakın, konu sadece bir metni alıp başka bir dile çevirmekten ibaret değil. Hayır, hiç değil. Bu süreç çoğu zaman fark edilmeyen ama bir o kadar da önemli, adeta gizli tuzaklarla dolu. Şimdi ekranda gördüğünüz bu liste aslında birçok araştırmacının yüzleştiği o acı gerçeğin bir özeti. Düşünsenize, mükemmel bir bilimsel çalışma sırf bu listedeki basit gibi görünen ama aslında çok kritik hatalar yüzünden daha hakeme bile gitmeden editörün masasından geri dönebiliyor. Yani tutarsız bir terminoloji, yanlış bir formatlama ya da hakemlere verilen o yuvarlak cevaplar, işte bunlardan herhangi biri bütün emeğinizi bir anda boşa çıkarabilir. İşte bu cümle var ya, bu pek çok araştırmacının kabusu olan o red e-postasının ta kendisi. Yani diyor ki bilimsel olarak harika ama sunum kötü. Çalışmanız ne kadar güçlü olursa olsun sunumdaki küçücük bir eksiklik bile makalenizin gerçek potansiyelini göstermesine engel oluyor. Ve bu, kabul edelim, gerçekten insanın canını sıkan bir durum. Peki, tamam. Durum bu. Çözüm ne? Yani o dergiye gönderilmeye hazır, kusursuz metni nasıl elde edeceğiz? Gelin şimdi işin sırrına, yani uzman bir akademik çevirinin anatomisine hep birlikte bir göz atalım. Her şeyin başı, ilk ve en önemli kural alan yetkinliği. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu demek, çevirinizi yapan kişi sadece iki dili iyi bilen biri değil. O kişi aynı zamanda sizin alanınızda da uzman. Yani siz tıp alanında yazıyorsanız o da tıptan anlıyor. Mühendislikse mühendislikten. Kısacası sizinle aynı dili konuşuyor, sizin jargonunuza hakim. Kalite öyle şansa bırakılacak bir şey değil, değil mi? İşte bu yüzden uluslararası bir standart var. ISO 17100. Bu aslında 3 adımlı bir kalite güvence sistemi gibi. Bakın çok basit. Birinci adımda sizin alanınızda uzman biri çeviriyi yapıyor. İkinci adımda başka bir uzman devreye girip her şeyi kaynak metinle karşılaştırıyor, doğruluğu, üslubu kontrol ediyor. Ve son olarak üçüncü adımda bir son okuma yapılıp metin pırıl pırıl yayına hazır hale getiriliyor. İşte mükemmelliğin formülü tam olarak bu.
Gelin aradaki farkı şöyle bir karşılaştıralım da daha net anlaşılsın. Bakın, standart çeviri ne yapar? Kelimeleri bir dilden diğerine aktarır. Bitti. Ama akademik çeviri öyle değil. O, ham metni alır, adeta bir heykeltıraş gibi işler, alanın terminolojisiyle yoğurur, akademik üslupla parlatır ve sonunda onu dergiye sunulmaya hazır, kusursuz bir makaleye dönüştürür. Yani bu sadece bir hizmet değil, bu tam anlamıyla bir dönüşüm süreci.
Ve tabii bu işin bir de teknolojik bir sihirbazı var, çeviri belleği. Nedir bu? Aslında sizin için oluşturulmuş özel bir terim bankası gibi düşünebilirsiniz. Bu teknoloji sayesinde bugün yazdığınız makaleden yıllar sonra hakemlere vereceğiniz yanıtlara kadar bütün çalışmalarınızda terimler hep tutarlı kalır. %100 tutarlılık. Bu adeta sizin akademik parmak iziniz gibi bir şey. Gördüğünüz gibi artık sadece tek bir makalenin çevirisinden bahsetmiyoruz. Konu çok daha büyük. Artık tüm akademik kariyeriniz boyunca size destek olacak uzun soluklu bir ortaklıktan söz ediyoruz.
Yani bu tek seferlik bir iş değil. Hayır. Ekranda da görüyorsunuz. Dergi makalelerinizin çevirisi ve formatlanmasından tutun da tezlerinize, doktora çalışmalarınıza, hatta akademik ders kitaplarınıza, kitap bölümlerinize kadar. Hibe başvuruları, uluslararası proje belgeleri, aklınıza ne gelirse. Ve evet, o en stresli süreçlerden biri olan hakem değerlendirmelerine yanıt hazırlama aşamasında bile yanınızda olan bir destek ortaklığı bu.
Buradaki asıl amaç ne biliyor musunuz? Sizin her yeni projede ben kimim, ne çalışıyorum diye baştan anlatmak zorunda kalmamanız. Sizi ve çalışmalarınızı artık tanıyan, sizin terminolojinize tamamen hakim, güvendiğiniz bir ortakla yola devam etmeniz. Düşünsenize, bu hem zaman hem de kalite açısından ne kadar büyük bir avantaj, gerçekten paha biçilmez.
Peki, tüm bunları konuştuk. Şimdi sıra geldi en önemli kısma. Sizin bir sonraki adımınız ne olmalı?
Aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti şu. O büyük emeğinizin karşılığını sonuna kadar almak, bilimsel etkinizi en üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız şunu unutmayın. Alanında uzman, profesyonel bir yol arkadaşı artık bir lüks değil, tam bir zorunluluk. Başarının anahtarı burada.
Ve işte şimdi o son, o en önemli soruyu size soruyoruz. O muhteşem araştırmanıza hak ettiği küresel sahneyi sunmaya hazır mısınız?
Eğer bu küresel yolculukta güvenilir bir ortağa ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız gelin bir konuşalım. Bize nasıl ulaşacağınız ekranda yazıyor. Web sitemizden, e-postadan veya direkt telefondan bir alo demeniz yeterli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.